Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tadil erkan üzerine namaz kılmak ne demektir? Tadil erkan namazın tüm aşamalarını tadil etmek, doğru düzgün yapmak, hakkıyla birlikte yerine getirmek manalarını taşır. Yani tüm azalarımızı rükuda, secdede teskin etmek, sekinete erdirmek, rükûnun, secdenin hakkını vermek, tesbihlerini tam çekmek, durulması gereken miktar neyse o miktarda durmaktır. Tadil erkan o kadar önemli bir şeydir ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kılan bir adam izliyor. Adam namaz bitip yanına gelince dön namazını kıl, zira sen namaz kılmadın buyuruyor. Adam aceleyle dönüyor, namazı bitince tekrar geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine dön namazını kıl, sen namaz kılmadın buyuruyor. Bu birkaç kez tekrarlanınca adam bitkin ve üzgün bir şekilde ya Resulallah nasıl namaz kılacağım diye buyuruyor. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona tadil erkan üzerine namaz kılmayı anlatıyor. Yine bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çabuk çabuk namaz kılan birini görünce ona diyor ki sen bu şekilde namaz kılarak ehline, ailene, evladına acımıyor musun? Çünkü tadil erkan üzerine namaz kılmamak rızkın dahi kesilmesine vesile olacak kadar büyük bir cürümdür. Bu sebepten tadili erkan üzerine namaz kılmak çok önemlidir. Mahşer meydanında kişi önce namazından hesaba çekilecektir. Namazlarımız düzgün değilse nasıl geçeriz o büyük sorguyu, nasıl girebiliriz cennete? İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatta buyurduğu gibi, tadili erkan üzerine namaz kılmazsan hiçbir şekilde sema kapılar açılmaz ve yarın yırtık bir bez parçası gibi yüzüne çarpılır namazın. Allah korusun. El Fatiha.